Şey bak düşün mesela denizin başındalar. Asayı mesela vuruyor Musa Aleyhisselam ve deniz yani koskocaman deniz ikiye yarılıyor. Dağ gibi bir patika yol açılıyor yani. Oradan hani diyorlar biz nasıl geçeceğiz bu sudan? Sonra da dua ediyor Musa Aleyhisselam. Asayı vuruyor yere ama Allah'a dua ediyor. Çünkü bütün peygamberler dua ederler. Allah da dualarını kabul eder. Çünkü Allah yardım edecek. Kendine görevli olarak Allah-u Teala seçmişse bir insana yardım etmez mi?
Tabii.
Yani değil mi diyor, koruyucunuz da benim. Siz diyor sadece korkmayın hiçbir şeyden diyor. O yüzden Allah diyor onların hayatı size örnek olsun. Çünkü müminler de öyle. Tam peygamberlik vasfımız yok oğlum ama yani biz de peygamberler gibi kurtuluş erip cennete gidecek olan insanlarız. Müminler de anlatıyor imanınız aynı olacak. Yani diyor takva üstünlüğü var sadece. Mesela diyelim ki işte nedir işte mesela vali var, işte diyelim padişah var, belediye başkanı var, müdür var. E şimdi mesela çöpçüsü de değil mi cennete girebiliyor. Vali de cennete girebilir, padişah da cennete girebilir.
Evet.
Allah diyor yani onun gibi takva dediğimiz hani makam makam. O diyor Allah'a kim daha çok severse, Allah'a daha çok inanırsa, Allah için daha çok mücadele ederse ama imanları yani var, iman ediyorlar. Mesela diyelim ki 10 kişi var, 10 kişi de cennete girecek ama bu 10 kişiden örnek mesela 2 kişi yani gerçekten her şeyini Allah için veriyor. E şimdi o ile o diğer mümin aynı olur mu? Olmaz. Ama diyor o da cennetlik, bu da cennetlik. O yüzden cennette makamlar var. Peygamber Efendimiz diyor bak şurada yazıyor Veda hutbesinde. Diyor ki aranızda hiçbir fark yok diyor iman olarak. Ama takva farklılığı var diyor. Takvada Allah'tan daha çok korkan, Allah'ı daha çok seven, sevgisi biraz daha fazla olan. Mesela o da seviyor, o da seviyor ama o daha çok seviyor. O mesela günde 5 vakit namaz kılıyor, öbürü hem sünnetleri kılıyor. Öbürü de hem sünnetleri hem farzları kılıyor. Öbürü diyor ki ben diyor nafileleri de kılayım. Sonra diyor ki ona da kılayım, buna da kılayım, teheccüd de kılayım. Mesela o zikrediyor, öbürü diyor ki ben biraz daha zikredeyim. Herkes aynı mı yapıyor? Yok. Ama ikisi de yani ermiş. İkisi de mümin, cennetlik yani kazanmış. Allah'ın emirlerini yerine getiriyor. Hı. Burada şey gibi işte makam derken Allah takva dediğimiz. Cennette de ona göre farklılar. Peygamberlerin gittiği cennetler farklı, salih kulların gittiği farklı, müminlerin farklı, ondan sonra evliyaların farklı, şehitlerin değil mi farklı, sıddık olanların farklı, cömertlerin farklı, oruç tutanların hani mesela gittiği kapılar farklı. Zaten namazsız elhamdülillah cennete girilmez de. Çok şükür. Allah da burada diyor ki şimdi onlar diyor bunlar zaten belli imansız. Bunlar inanmıyor. Hem inanmadıkları gibi hem başkalarına diyor inandırmazlar. Yani engellerler inanmalarına. İki gruptan bahsetti. Sonra diyor ki Allah ahiret edildikleri zaman da perde açılacak. Şimdi bizim burada tamam perde yok ama oğlum imanımız perde yani. Allah perdeyi bizim kalbimize açıyor inananlara. Ama inanmayanlara açmıyor. Ama ahirette biz zaten dirildiğimiz zaman biz zaten inandığımız için biz elhamdülillah diyeceğiz mesela inananlar. Ama inanmayanlar eyvah diyor keşke biz de mümin olsaydık. Ya Allah da diyor ki sınav bu sınav.
Perde kapalıyken inanman lazım. Perde açıldıktan sonra herkes inanır. Çünkü sınav yani o zaman olmaz. Sınava gerek kalmaz. Şimdi burada Allah her şeyi bize gösterse sınava gerek var mı? Ya herkes o zaman cennetlik olması lazım. Çünkü Allah diyor iki yurt var. İki yurda gideceksiniz. Ders bu, sınav bu. Çalışırsan dersini, sınavını iyi verirsin, iyi not alırsın. İyi not aldın mı başarılı olursun diyor. Sonra diyor ki yine dönüp hayat yalnızca bu dünyanın hayatımızdan hayat yalnızca bu dünya hayatımızdan ibarettir. Biz bir daha dirilecek değiliz diyeceklerdir. Gördün mü? Bak bir daha göndersem Allah diyor. Gene öyle diyecekler diyor. Yani ahirete iman etmiyorlar. Şimdi ahirete iman eden cehennemden korkmaz mı? Demek ki bu kadar bu günahkar yaşayan, Allah'a inanmayan, işte Allah'a ortak koşan, Allah'tan başka Rab arayan, putperestler, işte her türlü puta tapan neymiş oğlum? Demek ki ahirette yeniden dirileceğine inanmıyormuş. İşte mesela Allah-u Teala Kur'an'da diyor ki değil mi, ahiret gününe inananlar, meleklere inananlar, Kur'an'a inananlar, peygamberlere inananlar, benim bütün söylediğim bütün Kur'an-ı Kerim'e inananlar.
Tabii.
Yani açıkçası yani bütün Kur'an-ı Kerim içerisindeki her şeye inanan. Sonra diyor ki sen onları Rablerinin huzurunda durdurulduklarını bir görsen Allah bu gördüğünüz hak gerçek değil miymiş diyecek. Onlar evet Rabbimize yemin olsun ki doğruymuş diyecekler. Bunun üzerine Allah inkar etmenizden dolayı tadın azabı diyecek ve onları işte cehenneme gönderecek. Yani Allah oradaki hesabı da anlatıyor bize. Oradaki kafirleri nasıl davranacağını, müminlere nasıl davranacağını. İşte biz dedik ya günahıyla sevabı da bir olup da arafta kalan onlara nasıl davranacağını. Yani bu Kur'an oğlum anlatıyor. Şimdi insan bu Kur'an'ı okursa birincisi korku gelir yani. Yani ahirete iman eder. Ahirete iman ettiği için ben yeniden dirileceğim. Ben artık anladım bunu. Sonra cehennem var diye önce korku gelir. Çünkü Allah cehennemi de biz yani korkalım. Öyle bir günden kendimizi koruyalım diye anlatıyor. Şimdi biz cehennemi bilmesek, tek cenneti bilsek herkes her türlü günahı işler yani. İşte cehennemi bildiğimiz için cehennem korkusundan biz zaten cennete hazırlık yapıyoruz. Ama bunun üstü var, takva dediğimiz Allah rızasını kazanmak. Rabbim ben cennet için yapmıyorum. Ya sen benden memnun ol. Ha sen benim Rabbimsin. Sen beni yarattın. Ben seni seviyorum çünkü sen benim her şeyimi veriyorsun. Ben de seni çok seviyorum ya Rabbim. Bir de bu böyle bir sevgi ve aşkla hani ahireti istemek var oğlum. Ama öyle de öyle de istesen yani elhamdülillah sonuçta gene iman oluyor yani. Ama takva imanın daha çok fazla olması anlamına geliyor. Allah bizleri takvalardan ihsan etsin. Allah inşallah.